Şimdi mesela birinci soruya bakacak olursak bu soruda bize verilen alanlı olan şekillerde taban uzunluğumuz her iki üçgen için aynı. Biz ne biliyorduk arkadaşlar? Tabanları aynı olan üçgenlerin alanları yükseklikleriyle orantılıdır. Yani 12 ile, bakın bu ikisi tam üst üste gelmek zorunda değil. 12 ile arkadaşlar 16'yı direkt sadeleştirelim. 3'e 4 gelir. Yani bunun yüksekliğine 3H dersek bunun yüksekliğine arkadaşlar 4H diyebiliriz. Şimdi buradaki 3'e 4H oranını istiyorsanız karşıya mesela buraya 3H'ın karşısına 3A, 4H'ın karşısına 4A deyin. Şunu da diyebilirsiniz. 3A'ya mesela burasına komple 3'ün katı deyin. Sonra burası tamamını 7A, bakın 3A'ya 3'ün katı geliyorsa 7A'ya komple 7'nin katı gelir diyebilirsiniz. Daha sonra ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bu üstteki üçgen var ya, buradan yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Dersiniz ki buradan bu üçgenin alanı taban uzunluğu 3K, yüksekliği 3H bölü 2. Bana kaç olarak verilmiş? 12. Hemen burada sadeleştirsek 3'e bölsek buradan 4. 2'yi karşıya atsak 3KH buradan 8. KH buradan 8 bölü 3 gelir. Peki komple üçgenimizin alanı tabanı 7K, komple yüksekliği de 3 buradan 4 buradan 7H gelecek. Bir de 2'ye böleceğiz. Yani 49 bölü 2 çarpı KH. KH dediğimizde 8 bölü 3. Sonra 2 ile 8 sadeleştirdik 4. 9 kere 4 36. 16 3 de oradan var. 196 bölü 3 olarak bulunmuş olur. Ya da şunu da yapabilirdiniz. Mesela 3A 4A yazdık ya. 3A'nın karşısına 3B, 4A'nın karşısına 4B deyip 3 kere 3 direkt buraya 9 alan derdiniz. Sonra 7 kere 7'den tamamına 49 alan derdiniz. 9 alan eşittir 12 ise 49 alan eşittir soru işareti. Buradan da rahat bir şekilde bulabilirdiniz.